Şey var bizim buralarda, ne bileyim ben.
Sahilleri nasıl?
Sahilleri çok güzel bizim bura. Bizim sahilimiz yani Kandıramız çok güzeldir her işisine. Çileği yazın çilik olu, çilek olu, karpuz olu.
Yazın.
Her işimiz olu yani bol.
Sen hangi köydensin teyzeciğim?
Kandıra'nın Kaypalı köyündenim ben.
Kaypalı.
Kaypalı. Fındık çok. Fındığımız da çok yani. Kandıra'yı da yoğurdu meşhurdur çok. <laughs> Bundan sonra bu çok, çok ona.
Teyze, Kandıra denince ilk aklına geliyor.
Kandıra yoğurdu. Mancallı pidemiz meşhur. Böreklerimiz var. Mesela bak kabaklı, kabaktan yaparız, peynirli yaparız. Tereyağımız var, balımız var, yumurtamız, peynirimiz, her şeyimiz var yani. Şükür Allah'a.
Yani Kandıra'da birçok ürün meşhur.
Evet. Hep köylerden geliyor bak bunlar. Karşı sergiler bak, onlar hep kendileri yapıyorlar. O lahanalar, pıt pıtı her şeyi ne istersen herkesin kendi şeysi. Emeği yani. Çalışıyoruz yapıyoruz yani. Çalışırsan yap oluyor. Çalışmadın mı evde otururken hiçbir şey olmaz.
Teyzeciğim,